Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili BOĞA, BAŞAK, Oğlak arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle on Şubat yirmi Şubat arası küslerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlar. Tabi bunlar genel yorum. Herkes de uymayabilir. Evet, sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldızname gibi hangisini dilerseniz sevgili arkadaşlarım, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz, durumu öğrenebilirsiniz, nasıl açılım yapıldığını, her şeyi istediğiniz gibi öğrenebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tabii ki en net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Şimdi evet, genel yorumumuza dönüş yapalım. Sevgili e, boğa burçlarından başlayalım bakalım. Şu bir haftalık süreçte barış var mı? Küslerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa neyin kafasını yaşıyorlar? Şöyle bir bakacağız. Evet. Neyin kafası bu? Ona bakacağız sevgili BOĞA burcu ve karşı partner. Evet, BOĞA burcu şu birkaç günlük evrede ne oluyor? Sizde bir değişim var, bir yeşerme var. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak kalben ama tabii ki. Hani kurak toprak, bir yeşerme var, bir mutluluk, bir, bir değişim var sizde. Siz bunu yaşarken gördüğünüz gibi partneriniz ya sizin elinizden tutuyor, e, ailesine, üçüncü şahıslara sırt dönme durumu var, bir bekleme durumu var, bir şeyleri bekliyor, bir şeyleri hayal ediyor, ufuktaki Murat gemisini bekler gibi bir vaziyet içerisinde karşı partneriniz. Ortak noktaya bakıldığında bir kızgınlık, bir öfke durumları da olabilir. Hani genel yorum olarak söylüyorum, herkes bir değil. Kızgınlık da olabilir, partnerler arasında öfke durumları da olabilir. Veya haberleşme, ateşlerden canlanıp haberleşme durumlarınız da var. Yeni bir haber ortaya atabilirsiniz, yeni bir fikir sunabilirsiniz. Bundan dolayı da belli ki bakın bir çatı altında birleşme, uzun vadeli planlar, mutluluk planları yapma durumunuz var sevgili Başak, e, sevgili BOĞA burçlarının, evet sevgili BOĞA burçlarının ve karşı tarafın kısmına bakıldığında ne yapıyorsunuz? Şimdi siz uzun vadeli plan program içindeyken, bir çatı altında birleşme planlarını yaparken karşı partneriniz de mutlu aşk planları yapıyor. O da yine uzun vadeye bakıyor. Belli ki haberleşmeden sonra belki taraflardan biri, siz tabii ki BOĞA burçları, sizde çünkü bir değişim meydana gelecek. Siz değişimle ortaya bir fikir atabilirsiniz. Bu fikirden dolayı da bakın uzun vadeli geleceğe dair mutlu planlar, programlar söz konusu. Yine burada tam olarak bir anlaşma sağlanılamadığı için gördüğünüz gibi zirvede yerle bir durumunuz var. Yani zirvede anlaşamıyorsunuz. Tam istediğimiz gibi tutmuyor. Yani evdeki hesap çarşıya uymuyor.
Benim anlatmak istediğim sizlere, evdeki hesap çarşıya uymuyor. Kendinizi yerle bir hissetme durumunuz var. Vaziyet nereye gidiyor? Siz anılardasınız. Yine de her şeye rağmen karşı partnerinize sevgili boğalar bir şeyler uzatmaya çalışacaksınız. Karşı partner ne, neyin kafasını yaşıyor? Bakın burada hayal kırıklıkları vesaire gibi bir durum söz konusu. Of, yine tutturamadık, yine olmadı, yine başaramadık dercesine. Sizin kısmınıza bakıldığında siz birazcık böyle buzlardan hafif bir serinlik alabilirsiniz. Kılıçlardan bir serinlik alabilirsiniz. Yani karşı partnere karşı birazcık kızgınlıkla duyma durumlarınız var. Öfke, soğukluk gösterebilirsiniz sevgili boğa burçları. Siz bunu yaşarken karşı partnerde ikilemde, korkularda olacak. Ya sizi kaybetme korkusu yaşayacak ya ailesini kaybetme korkusu. Ortak noktaya bakıldığında geçmişe örtü çekilme durumları var. Sessizliğe çekilme durumlarınız var. Yani tam olarak şöyle adam akıllı barış durumunuz görülmüyor. Bir türlü taraflar, her iki tarafında hayali var, her iki tarafında planı programı var. Fakat ortaya konulduğunda bir türlü hayata sunamıyorsunuz, olmuyor. Engelleri aşamıyorsunuz sevgili boğa ve karşı partnerleri. Yani şu görmüş olduğumuz süreçte, şu bir haftalık süreçte sizlere barış görülmüyor gibi bir vaziyet var. Ama bir diyalog var. Bir bir şey var, arada bir şey var. Ne diyor melekler? Güç sende diyor. Evet, bir haftalık süreçte gücünü eline al. Gidişata, kuşkuya, korkulara durun diyor. Korku var çünkü. Sizlerde korku var. Evet sevgili boğa ve karşı partnerleri, korku yok. Yani tam olarak barışınız görülmüyor. Bir haberleşme durumunuz olacak. Tam olarak bir şeyleri oturtamayabilirsiniz. Sevgili boğalar ve karşı partnerleri, şimdi Başak Burcu ve partnerler, karşı partnerlerine geldi sıra. Evet Başaklar, şöyle yapalım. Evet sevgili Başaklar, siz etki altında olacaksınız şu birkaç gün içerisinde, etki altında, yani anlaşamıyorsunuz ya, ayrılık mı diyelim artık, ayrılmadınız tam olarak, tabii ki bütün ipler kopmuş değil. Bundan dolayı anlaşamıyorsunuz, tam olarak yuva kuramıyorsunuz, sevdiğiniz insanla el ele, kol kola şöyle camiada dolaşamıyorsunuz, bir şeyler engel olmuş, etkiler altındasınız. Bundan dolayı da acı çekme durumlarınız olabilir sevgili Başaklar. Siz bunu yaşarken karşı partnerinizde mutlu aşk, ebedi doyum hayalleri. Hayalleri içerisinde size haber de gönderebilir, sizi seviyorum da diyebilir, seninle gelecek istiyorum da diyebilir, her an her şey olabilir. Ortak noktaya bakıldığında korkulu hal, hırs durumlarınız var. Yani her iki tarafta birbirini kaybetme korkusu yaşayacak. Bir korkulu hale, hırsa bürüneceksiniz.
Yine sizin kısmınıza bakıldığında şu bir haftanın içerisinde olacak bunlar. Sizin kısmınıza bakıldığında siz tekrar maceraya atılmak isteyeceksiniz. Tekrar evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, tekrar manevi destek isteyeceksiniz. Ya karşı partnerim bana destek versin diyeceksiniz ya da kalben karşı partnere üzüleceksiniz. Doğru ya, ben onu neden orta bıraktım? Ona manevi destek vermem lazım. Onu desteklemeliyim diyebilirsiniz. Sevgili Başaklar, siz bunu düşünürken karşı partner gördüğünüz gibi güven duygusu istiyor. Güvene saracak olayı. Ya sizden güven isteyecek birliktelikte, aşk hayatınızda, ya ailesinden ya da üçüncü şahıslardan güven isteyecek. Batıl inançlara da yönelebilir. Sevgili arkadaşlarım, anlayın ne demek istediğimi. Batıl inançlara da yönelme durumu var. Bazı durumları kurtarmak için bunu da yapabilir. Her an her şey olabilir. Ortak noktaya bakıldığında dünya kadar mutluluk istiyorsunuz sevgili Başaklar, karşı partnerleri. Dünya kadar mutluluk istiyorsunuz. Çember içine sıkışmış bir vaziyettesiniz. Bandajlardan sıyrılamıyorsunuz. Yani engelleri aşamıyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Yine tam olarak adam akıllı bir anlaşma yok. Vaziyet nereye gidiyor bakalım. Evet, sizin kısmınıza bakıldığında siz ortak nokta anlaşması yapmak isteyeceksiniz. Karşı partnerinizle. Karşı partner ise verici ama affetmeyen bir yapıya sahip olacak. İki kişiden, iki kişi derken iki aile veya iki, iki kişi, iki kişi de olabilir. Taraflardan birinin elinden tutacak. Ya ailesini arkasına alıp sizin elinizden tutacak. Genel olduğu için söylüyorum, hepsini diyemem ki ailesinden yana olacak diye. Genel bu çünkü binlerce, milyonlarca Başak Burcu'na hitap ediyorum. Ya sizin elinizden tutup ailesine sırt dönecek veya üçüncü şahıslara, ya da onların elinden tutup size sırt dönecekler. Böyle bir durum söz konusu. Siz ortak nokta anlaşması istediğinizde, gel anlaşalım, böyle böyle yapalım dediğinizde partneriniz taraflardan birinin elinden tutacak. Diğerine de sırt dönüyor. Burada siz ne yapıyorsunuz? Karşı partnerin birinin elinden tuttuğunda siz korkulu hale bürünüyorsunuz. Hmm, evet, korkulu hale bürünüyorsunuz. Belli ki burada korkulu hale bürünmenizdeki sebep şu. Karşı partnerin yüzde yetmişi ya üçüncü şahıslardan yana oluyor ya ailesinden yana oluyor. Yani azınlık burada, Başak Burcu'nun azınlığı tutuluyor. Azınlık tutuluyor. Anlatabildim mi? yüzde otuzunun elinden tutuyorlar. yüzde yetmişi karşı tarafın yanında. Durum böyleyken siz korkulu hale büründüğünüzde karşı partner görüyorsunuz dürüstçe mücadele etmeye çalışıyor. Çünkü kartımız bunu söylüyor. Dürüstüm ben diyor. Benim suçum yok. Mücadele, savaş vermeye çalışıyor. Sizin kısmınıza bakıldığında siz hem mutluluğum olsun, hem isteklerim gerçekleşsin diyeceksiniz, hem de bazılarınız kuşku içinde kalacak. Acaba üçüncü şahıslar mı var? Bu neden böyle yapıyor? Bu neden ortak nokta anlaşmasına yaklaşmıyor gibi duygu düşünceye kapılma durumlarınız var. Ortak noktaya bakıldığında iyi fena değil, bir sürpriz var. En azından fena değil. Çoğunluğunuzda bir sürpriz var. Yani bir barışma, bir görüşme durumunuz, teselli bulacaksınız. Teselliniz var sevgili Başaklar ve karşı partnerleri. Evet, teselli var, bir teselli var, bir barış, bir görüşme durumunuz söz konusu. Merak etmeyin. Evet, ne diyor melekler? Hafifle diyor. Barışınız geldi, fena değil, bir teselli bulacaksınız. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler hayatınıza gelecekmiş sevgili Başak ve karşı partnerleri. Evet, bir şekilde bir teselli bulacaksınız partnerinizle sevgili Başaklar ve karşı partnerleri. Ama çoğunluğu diyemem. Çoğunluğu diyemem çünkü bazı kartlar gösteriyor kendini. Daha çok karşı taraf tercih edilecek. Çoğunluğunda bu. Şimdi sıra geldi sevgili Oğlak Burcu'na. Evet. Oğlak ve karşı partneri. Şu bir haftalık süreçte bakayım neyin kafasını yaşayacaklar. Evet sevgili Oğlaklar, sizler birazcık şu birkaç günlük e, evrede şöyle düşünebilirsiniz. Hay Allah ya, yine tutturamadık, yine olmadı. Nedir benim bu kaderim? Bir türlü başaramadık. Çeyizimi de hazırladım örneğin. Çeyizimi de hazırladım. Bir türlü olmadı. Yine tutturamadı. Yine bu düğünü yapamadık vesaire gibi duygu düşünceler içerisinde biraz hayal kırıklığı yaşama durumunuz var. Sevgili Oğlaklar, sizler bunu yaşar iken şu birkaç günlük durumda bunu yaşarken karşı partneriniz teselli, tesellilerde olacak. Teselli arayışı içinde. Yani ya sizden teselli isteyecek, hani biraz oyalanalım hesabı, ya ailesinden ya da üçüncü şahıslarla teselli bulmaya çalışacak. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada sessizliğe çekilme, huzur arayışı, çıkış yolu arayışı ya da hiç konuşmuyorsun da köşene çekildin. Böyle bir vaziyet halinde olacaksınız. Yine oğlağın kısmına bakıldığında oğlak bir korku, korkulu halde olacak. Aslında zaferdesin der kartımız. Sen zaferdesin. Sen neden korkuyorsun? Yani Kader senden yana, bazı şeyler senden yana, fakat hani siz elinizden kaybetme korkusu, acaba kaybeder miyim gibi bir korkulu hale bürünme durumlarınız var o birkaç günlük süreçte. Siz o duyguları yaşarken karşı partner benim kötü alışkanlıklardan vazgeçmem lazım. Bir an önce seçimimi yapmam lazım. Gittiğim yol yol değil düşüncelerine kapılacak. Fakat kötü alışkanlık olarak sizi mi görüyor? Üçüncü şahısları mı görüyor? Ailesini mi görüyor? Genel olduğu için buna bakamayız şu anda sevgili arkadaşlarım. Herkesin kaderi bir değil. Karşı taraf kötü alışkanlıklardan kurtulmam lazım. Bu yol yol değil diyecek. Ortak noktaya bakıldığında etki altında kalma durumları, acı çekme durumları vesaire gibi bir vaziyetiniz var. Vaziyet nereye gidiyor? Birbirinizin etkisi altındasınız örneğin. O evinde, siz evinizdesiniz. Kara kara düşün babam düşün işleri. Bakayım bu vaziyet nereye gidiyor? Evet, sizin kısmınıza bakıldığında ya ateşlerden canlanıp karşı tarafa haber göndereceksiniz ya da ister istemez bazı şeyler yoluna girmediği için partnerinize kızgınlık daha çok duyacaksınız. Yani burada öfke, kızgınlık daha ağır basıyor. Siz de o ruh halinde olacaksınız sevgili oğlaklar. Karşı partnerde ikilemde, korkuları olan, endişe, kararsız, acaba işte ben oğlağa evet desem mi, demesem mi, ne yapsam, ne etsem gibi bir tavır içinde olacak. Sizin kısmınıza bakıldığında siz tekrar karşı partneri kendinize çekmek isteyeceksiniz. Ortak nokta anlaşması yaparcasına sanki köklü kuruluş yapmak isteyeceksiniz. Tekrar onu kendime çekeyim. Fakat partner ne yapıyor? Denge kurmakta zorlanıyor. Denge sıkıntısı var. Bir şeyleri yerine oturtamıyor. Dengeyi sağlayamıyor. Örneğin bir yanda ailesi, diğer tarafta siz. O arada kendisi terazi gibi dengeyi sağlayamıyor. Siz dengeye geldiğinizde karşı tarafın ailesi havaya uçuyor, yere çarpıyor. Yani denge sağlanılmıyor. Böyle bir vaziyette anlayın ne demek istediğimi. Sizin kısmınıza bakıldığında evet yine bir memnuniyetsizlik, karşı taraf dengeyi kuramadığından dolayı sizde de bir memnuniyetsizlik oluşacak sevgili oğlaklar. Değiştirmek isteyeceksiniz. Bir şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Soğuk savaş estireceksiniz. Yani kızgınlık duyacaksınız partnerinize. Karşı partner yine iki kişiyi arkasına attı, birinin elinden tuttu. Beklemeye alıyor kendini. Anlaşılan tam şöyle adam akıllı ortak nokta anlaşması görülmüyor sevgili oğlak ve karşı partnerleri. Yani bir şeyler engel, hala engel. Tam olarak şu bir haftalık süreçte barışınız görülmüyor. Benden söylemesi. Evet, ne diyor melekler? Güzellik diyor. Etrafını güzelleştir. Güzelliğinin hayatının her alanına yansımasını izle diyor melekler. Oğlak burcuna ve karşı partnerlerine. Evet, adam akıllı barışınız görülmüyor sevgili arkadaşlarım.
Şöyle bir haftalık süreç zaten çok uzun bir vade değil. Bir haftalık süreçte sizi bekleyen de bu. Evet sevgili arkadaşlarım, tabi bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizlere özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlar. Boğa burcu, BAŞAK burcu, OĞLAK burcu sevgili izleyenlerimiz. Benden özel açılım isteyen çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, hangisini dilerseniz videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, neyi merak ediyorsanız asistanımdan öğrenebilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.